Arkadaşlar merhaba. <coughs> Yepyeni bir videoyla daha karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte ne yapacağız? Eymen nasıl? Çok komik oldu. Çok komik oldu. Eymen, ne oynuyorsun? Minecraft mı? Minecraft. Minecraft mı oynuyorsun?
Hı hı.
Eymen de tablette Minecraft oynuyor. Arkadaşlar gözlüğüm nasıl? Çok komik.
Kötü.
Kötü mü? Çok komik oldu değil mi? Çıkartayım bir dakika dur, çok komik oldu. Kör oldum lan. <coughs> Yemin ediyorum kör oldum. En sonda. Neyse. Şimdi bugün ne yapacağız? Bugün cumartesi saat 1'e 34 geçiyor. Dün video çektim. Mutlaka izleyin. Şu anda YouTube'da yayında. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve videoma like atmayı unutmayın.
Bak hala görüyorlar.
Ha? Yarın video çekmeyi düşünüyorum. Yarın challenge videosu gelebilir. Veya vlog videosu gelebilir. Vlog çekmeyi düşünüyorum. Veya kardeşimle beraber futbol oynarız. Eymen bu videoya kaç like gelsin?
0.
0 mı? Neden? Eğer bu videoya 3 like gelirse <coughs>
Ama ben konuşamam.
yarın. Niye? Eymen. Eymen. Şşş. Sakin ol şampiyon. Bak işte bana vurdu. Bana vurdu. <coughs> Evet arkadaşlar, yaz tatili başladı. Yaz tatili 87 gün herhalde, bilmiyorum. O Eylül ayında galiba 12 Eylül'de, yok pardon 11 Eylül'de okula açılacak, yani 3 ay sonra. Şimdi haftaya çarşamba Kurban Bayramı. İşte bayram haftaya çarşamba. Tatilde ne yapmayı düşünüyorum? Belki ne bileyim işte bir yere giderim. Ne bileyim çalışırım belki.
Acı biber.
Ha?
Iy, acı biberi alacağım. Bir de yanıma da ondan alacağım. Aldım.
Eymen <coughs> tabletten Minecraft oynuyor. Ne oynuyorsun? Eşe Minecraft.
Kuru ekmek.
Ha?
Ekmek 5 lira. Olmuş. Et döner, et döner, et döner, et döner.
Arkadaşlar selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Aleyküm selam baba.
Ben hepsini aldım. Tavuk. İçecek alayım ya.
Ha?
Ben hepsini aldım içecekleri.
Eymen bakayım. Şey.
Bakamazsın.
Niye? Ben eskiden Minecraft oynamıştım bundan 7 sene önce. Şeyden bilgisayardan oynuyordum. Bıraktım, ondan sonra bir daha da Minecraft oynamadım. Minecraft güzel bir oyun bu arada. Ben eskiden oynuyordum dediğim gibi. Bir de GTA 5 oynuyordum.
12 para.
Bundan 6 sene önce. Bilgisayardan oynuyordum. Zaten telefondan GTA 5 oynanmıyor diye biliyorum. Yani telefondan GTA 5 oynanıyor ama paralı.
9 tane biber aldım.
Paralı.
9 tane biber aldım.
Kaç tane aldın?
9 tane biber.
GTA Vice City paralı.
Gıta 5, gıta 5.
GTA 5 paralı galiba.
Gıta 5.
Mesela GTA San Andreas da paralı diye biliyorum.
Gıta.
Minecraft da paralı.
Hoppa hoppa hoppa. Şimdi vurarım seni.
Kime?
Arabaları vuralım silahla. Lan. Yağmur yağıyor.
Yağmur mu yağıyor? <laughs>
Minecraft'tan.
Minecraft'a benzer bir oyun. Bu aslında Minecraft değil.
Gök gürülüyor. Kaç.
Minecraft'a benzer bir oyun.
Lan yağmur yağıyor.
Adını bilmiyorum.
Yağmur yağıyor. Ev kapalı. Şimdi ne yapacağım, ıslanayım. Neyse çantam da var. Ne kapandı? Evler yok. Kapandı. Ev. Nasıl geldin ya?
Nasıl girdim ya? Aa!
Oradan çıkamıyorum. Oh! Tırman, tırman eve. Uy. Eve çıktım.
Uy. Eve
Eve çıktım.
çıktım.
Yukarıdayım tam. Üst taka düştüm. Bacağımı sıkladım. Oh, oh. Bu ne ya? Her yer, her yer kapandı.
Eymen adı ne bu oyunun? Eymen bu oyunun adı ne?
Hatri.
Ha?
Draft.
Ha, Craft.
Man.
İşte Minecraft'a benzer bir oyun dediğim gibi.
Yüzüyorum.
Ben aslında bu oyunu oynamıştım. Güzel bir oyun bu arada. Eğlenceli, keyifli.
Ben orada kaldım. Yardım edin.
Minecraft'a çok benziyor.
Oh, tırma aman. Oraya nasıl gideceğim? Aa, buradan arka taraf. Arka taraf da kapalı ya. Ben şimdi nasıl tırmanacağım?
İşte dün biz eve gittik Osman Kibar'a. Eşyaları yerleştirdik.
Oh, tırmandım.
Sonra geri geldik. Bir hafta orada kalacağız. Oradan da eve geri döneceğiz, işte bu eve. Küçük eve.
Hayır.
Osman Kibar yakın zaten Atilla Mahallesi'nde. Bizim oraya yakın 10-15 dakika mesafe.
Neyse biber yiyeyim.
E-okula bakalım be. E-okul notlarıma. 11. sınıf 1. dönem E-okul notlarım. Beden zaten 100 100 100. Din kültürü ha bu ikinci dönemmiş.
Birinci dönem beden eğitimi 80 almışım. İlk sınavdan ve ikinci sınavdan 100 almışım. Gayet iyi. Din kültürü 55-60. Felsefe 54-51. Gümrük 50-30. Çok düşük almışım. Neden bu kadar düşük aldım bilmiyorum. Gümrük programı 66-75 gayet iyi. Lojistik belgeler. Neden bu kadar düşük aldım bilmiyorum. 35-36 almışım. Lojistik hesaplamalar 15-11 bak. İki sınavdan bak ikisinden düşük almışım ama hoca 100 ve 80 girmiş. İşte performans 51,5. Gayet güzel. Allah'tan geçtim yani, kalmadım. Sınıftan zaten ilk dönem kalma yok. Lojistik satın alma 60-55. Mesleki yabancı dil 80-85 gayet iyi. Trafik zaten en yüksek not trafik. 96.25. Coğrafya 82.75. İnsan hakları işte demokrasi 75 gayet güzel. Temel dini bilgiler 90. Matematik 50 gayet iyi. Tarih 72. Edebiyat 70. Yabancı dil 87 ve ben 11. sınıfta ilk dönem teşekkür almıştım. Ortalamam 71.3 bin falandı. Fakat ikinci dönem teşekkürü bir puanla kaçırdım. Ortalamam 69.3113. İşte ortalamam 69.3131. Galiba tam bilmiyorum. Teşekkürü bir puanla kaçırdım, neyse. Bir şey olmaz. Sıkıntı yok. Evet. Yıl sonu başarı puanı 70.6181. Şimdi benim devamsızlığım kaç? 4,5 gün özür devamsızlığım var. 1,5 gün özürsüz devamsızlığım var. Okuduğu kitap sayısı 3. Evet, ben 3 tane kitap okudum. Ben klasik kitap okurum genellikle. İşte Dostoyevski, Tolstoy. Ondan sonra